Düzce Belediyesi'nin uzun bir aradan sonra düzenlemeye başladığı Ramazan Sokağı etkinlikleri dolu dizgin devam ediyor. on altı Nisan Cumartesi akşamı Düzce Belediyesi tarafından gençlere yönelik düzenlenen iftar programının ardından bir de konser programı tertip edildi. Genç ve çocukların gönüllerince eğlenebileceği, yetişkinlerin de günün yorgunluğunu atabileceği alanların oluşturulduğu Ramazan Sokağı'nın son konuğu da ünlü ses sanatçısı Umut Mürare oldu. Pozitif enerjisi ve eserleriyle Düzcelileri mest eden Mürare'ye dinleyenler de eşlik etti. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü ve Düzce Milletvekili Ayşe Keşir de Umut Mürare'nin konserinden dolayı kendisine teşekkür ederek ilerleyen günlerde yeniden Düzce'ye davet edeceklerini kaydetti.
Uzatsam ellerimi ellerinle ah tutar mısın? Efendi şu yaşlı gözlerime bir kez söyleyelim. Selamun aleyküm. Selamların en güzelidir, kelamların en özelidir. Daim ebeden söyleyelim. Selamun aleyküm.